Vallahi hiç temizlemek istemiyorum ama yani çok çirkin, çok kötü bir Aynen.
Vay.
Ne istedi?
Adem ve Ahmet de orada.
Lan Adem niye önüme geçiyor?
Ya ne alaka, benim önüme geçiyorsun, kapıyı açacağım sen.
Oğlum döverim lan seni.
Lan bir dakika kavga lan.
Oğlum. Döverim oğlum. Beni geçemezsin lan.
Abi adamlar o kadar saçma bir nedenden kavga ediyor ki, bir dakika arkadaşlar şurada.
Ayırmam lazım.
Lan ne oluyor, polis inşallah buraya gelmiyordur. Ha, merhaba, kolay gelsin. Adem, Ahmet oğlum niye kavga ediyorsun?
Gel lan buraya.
Ya lütfen sen karışma. Hala kavga ediyorlar. Abi ne kadar saçma bir nedenden kavga ediyorsunuz. Bak vallahi polis geliyor, bak durun durun. Aa, lan bak durmuyorlar da.
Ben gebertirim lan seni.
Polis geldi polis oğlum.
Adem öldürürüm seni.
Allah.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Dingo'nun ahırı mı sandınız lan bu şehri?
Ha, ben dedim size polis gelecek.
Memurum.
Memurum bunları düşecek memurum, lütfen bırakın, affedin bu seferlik.
Öz, öyle iş mi olur lan? Ha, insanları rahatsız et, rahatsız et sonra affedin beni. Yok ya, pışık yağlı kaşık.
Ulan dua edin memursunuz, ne yaparsanız yapın, ben gidiyorum ya valla.
Emirhan kurtar bizi.
Yürü git lan. Hepsi senin yüzünden yani.
Düşün lan önüme, düşün önüme, düşün ateş ederim yoksa.
Senin yüzünden yüzünden yürü.
Girin lan şu arabaya, girin.
Aha tamam böyle.
Böyle gidersiniz lan.
Beni dinleyen yok ki arkadaşlar. Yemin ederim beni dinleyen yok.
Ses çıkarmayın lan, girin lan şuraya.
Ee,
<laughs> Vallahi gittiler arkadaşlar da. Ben niye gülüyorum ya?
Adem Ahmet olmadan ne yapacağım ben?
Aha, bir dakika, takip edeceğim onları. Ta Oğlum ne takip, ben nereye gidiyorum ya? Vallahi gittiler arkadaşlar, hapishaneyi boyladılar hepsi. Ulan bir kere bir dinleyin beni be. Bir bildiğim var da konuşuyorum. Ulan Ahmet de enayi ya. Adem önünden geçti diye kavga çıkardı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Benim Pive ve Tekza'nın yanına gitmem lazım arkadaşlar. Onlarla plan yapıp Adem ve Ahmet'i hapishaneden kaçırmamız lazım. Evet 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 evet.
Bive tekrar.
Aha bakın arkadaşlar, tam da tahmin ettiğim gibi Pive ve Teyze her zaman gibi sahilde yüzüyor.
Bive tekrar yardım edin beyler.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan?
Oğlum siz niye sürekli yüzüyorsunuz? Neyse.
Onu bir kenara bırakacağım.
Adem ve Ahmet'in başı büyük belada. Hapishaneye gitti adamlar.
Evet.
Ne?
Yine ne yaptılar ya?
Ciddi misin? Vallahi efendim çok ciddiyim. Şu anda hapishanedeler. Ulan kavga ettiler ve o kadar saçma bir nedenden ki.
Neyse ne neyse.
Şimdi size ne için geldim diye sorarsanız e, beyler, ben güzel bir plan kurdum. Adem ve Ahmet'i tünel kazarak kaçıracağız onları. Hapishanenin altından onların hücresine doğru uzanan bir tünel kazacağız ve onları kaçıracağız. <laughs> Evet.
Vay kaçıralım kaçıralım da ya. İki saniye bir yüzelim dedik yani. Olay şeye bak ya. Şaka gibi. Bak bak Emirhan ne göstereceğim sana bak.
Neyse. Ne oluyor? Heh, ne gör? Oo. Abi adam badak ba balıklama atlıyor be.
Odaklama diyecektim az kalsın. Neyse.
Şöyle biraz bir izleyelim ya, boş yerin keyfinize bakın ya. Vallahi Adem ve Ahmet'le uğraşacağımıza sonra onlarla ilgileniriz.
Harbi ya. Ne gerek var?
Onların biraz burnu sürtüşsün.
Böyle. Kendilerine gelir ya. Oo bu ne lan? Oo Halina. Oo bunu kaça aldınız lan bunu?
Lan vallahi nasıl bir?
Ne bu, şemsiye mi bu?
Kiraladı kiraladı.
Aa çok iyi. Neyse hadi harbi harbiden gidelim.
Ya hadi çocuklara şey olmasın da bir kurtaralım onları hadi.
Bekleyin bizi Adem Ahmet, biz geliyoruz. Evet.
Şimdi bir şey diyeceğim. Polisler bizi de yakalarsa ne olacak şimdi?
Ben bu arada direkt satarım size, haberiniz olsun.
O ya ama bu arada harbi doğru söylüyorsun teyze.
E, ne yapayım?
Şimdi yakalanma riskimiz de var ama Adem ve Ahmet için değmez mi be?
Değmez.
Değmez.
Ama arkadaşlarımız, arkadaşlar.
Ya neyse hadi değsin, hadi gidelim ya valla.
Ahmet için değmez ya.
Adem için gidiyoruz gibi, aynen aynen.
Evet evet.
Evet arkadaşlar, şu anda hapishane tam karşımızda ve maden sondaj makinemiz de burada.
Neden bir tane var diye sorarsanız
Çünkü paramız sadece bir tane. Neyse şimdi görmüş olduğunuz gibi adeta bir maymun ordusu gibi ağacın en tepesine çıkıp burayı dikizliyoruz. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Şey, kendimi fazla kaptırdım da ben.
Evet, bu kadar eğlence yeterli bence, hadi gidelim. Vallahi işe koyulma vakti. Evet.
Harbiden bir lazım.
Vallahi ya gittik yüzdük sonra garip garip şeyler yaptık ya, tamam.
maymun dansı yaptık.
Şimdi en doğru yeri bulmamız lazım beyler. Sizce tüneli nereye kazabiliriz? Böyle kimsenin göremeyeceği harika bir yer neresi olabilir?
Yani yerden olabilir.
Ee, ya bir
Yerden direkt ben girelim hapishaneye.
Zaten
maymun oldu, bir fare olacağız yerden girip Allah Allah.
Evet.
tünel zaten teyzacım yerden kazılır yani.
Evet.